Şunu gösterecek olursanız cansiperhane, fedakarane çalışırım. Politikadan nefret ederim. Hiçbir siyasi görüşüm yoktur. Bir memur kendi başına siyasi muhakemelerde bulunduğu zaman o memlekette anarşi başlar demektir. Korusun efendim, amin efendim, amin. Dedikodu çalışanı sevmem, iş gönülden rahat olsun. İnsan yurduna ve faydalı olduğunu vicdanın bir köşesinde hissetsin. Yeter efendim, yeter. Gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım.
Devlet Tiyatrosu Haldun Taner'in 100. doğum yıl dönümü ile ilgili kutlamalarını İstanbul'da ve Ankara'da Devlet Tiyatrosu'nun yerleşik sahnelerinde bazı oyunlarla kutlayacak. Buradan üstüme bir vazife düştü. Gözlerimi kapatıp vazifemi yapmak üzere. Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım adlı oyunu Ankara Devlet Tiyatrosu Küçük Sahne için hazırlıyoruz.
Merhaba millet, merhaba. Merhaba dostlar, merhaba. Hoş geldiniz, sefa geldiniz, bizleri memnun ettiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz, bizleri memnun ettiniz.
Biz ekip olarak bayağıdır uzun süredir çalışmaktayız.
Merhaba dostlar, merhaba. Hoş geldiniz, sefa geldiniz, bizleri memnun ettiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz, bizleri memnun ettiniz.
İki dörtlük olan ölçüde üst satırı söyleyenler, bakın çizgi yazmışım, ikinci satırı söylemeye başlıyorlar oradan itibaren.
Müziklerimizi Murat Gedikli ve dans düzenini Cihan Yöntem yapıyor. Tiyatroda dans düzeni denince çok alışılageldik bir koreografi meselesinin dışına çıkarak anlatmaya çalışan Cihan Yöntem'le özellikle çalışma derdim de bu. Farklılaşan bir anlatım, tümcenin, şarkının, derdin anlatımı var.
Seyirciye sırt vermemek kaydıyla. Burası yani artık merkez orası. Olduğu yer. Yani burası, burası yan yan değil. Okey mi?
Dekorumuzu Tayfun Çebi yapıyor. O zemine buna çağrışım yaptıracak bir köşeleri, bilmem neleri, şunları. Başka türlü okumaya çalıştım metni. Klasik anlatımın dışında mutlak dramatik yapıdan dışarı çıkmadan, klasik anlatımın yanı sıra tekstin içinin bize verdiği bazı mekan yaratma meselesini tek bir mekana, mekan birlikteliği olmayan anlara taşıdım. Funda Çebi de kendi kostümlerini el emeği göz nuru beziyor. Sadece biçki dikiş yapmıyoruz. Telayla yapıştırmıyoruz. Alıntılar var, esintiler var. Sadece tabii ki öncelikle insan var, vicdani var. Efruzlar zaten var. Biz vicdanımızı vicdanide korumaya çalışarak insanı, kendi gibi olanı, gelen seyircimize hak ettiği yerde nasıl durduğunu anlatan, anlatmaya çalışan Haldun Taner'in tarihine, yaşadığı tarihe, yakın tarihimiz o tarih, yaşadığı o tarihe şöyle bir tekrar bakıp küçük bir anımsama yaparak o tarihin bizim günümüz Türkiye'sinde de pek uzak olmayan yansımalarına ve çakışmalarına, üst üste gelmelerine bir küçük minicik göndermeler yaparak bir anlatım içine girmeye çalıştım. 7 Nisan, hepinize iyi seyirler.
Sen her salı bana yapılacak işlerle ilgili bir rapor hazırlayacaksın. Vicdan. Senin hazırladığın bu rapor bana doğruluğun, dürüstlüğün, namusun, iyi niyetin yolunu gösterecek.
Bundan hiç şüphen olmasın Efruz.
Vicdan, işte o rapor benim pusulam olacak.
Demek onu aynen uygulayacaksın.
Bilakis vicdan, ben onu başka bir iş için istiyorum.
Ne için istiyorsun?
Başarıya ulaşmak için tam tersini uygulayacağım da.